Merhabalar millet, bugün sizlerle yine bugün ne yaptığımı göstereceğim. Yani ne yaptığımı göstermeyeceğim de size söyleyeceğim. Arkadaşlar, bugün sizlerle çok efsane bir şey keşfettim. Arkadaşlar, video arkasından müzik koymayı keşfettim. Ve arkadaşlar, benim bildiğim muhteşem müzikler var. Ve arkadaşlar, ben Brawl Stars'a geri dönüyorum ama arkadaşlar benim ikinci hesabımda oynayacağım. Ve oradaki hesapta da Mortis var. Yani benim ana hesapta da Mortis var. Onda da oynarım. Ama oradaki diğer hesaptaki eski. Arkadaşlar bugün sizlerle geri dönüşüm yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra bir sürü Brawl Stars videosunu yardıracağım size. Arkadaşlar, siz de izleyeceksiniz. İnşallah izlersiniz. Arkadaşlar artık hani YouTuber'lar gibi ben de videonun arkasına müzik koyacağım. Arkadaşlar yani şimdi onlar benden korksun.